Buyurun, sizi dinliyorum. Davaya dair bilgi vermek için mi geldiniz?
Ben ne bilgisi vereceğim? Bilgiler sizde.
Bizdeki bilgiler gizlidir.
Şu önünde duran dosya var ya. Onun aynısı babamın önünde şu an. Sen hangi gizlilikten bahsediyorsun?
Madem dosya sizde de var, niye buraya geldiğinizi anlayamadım.
Bu öyle herhangi bir dava değil. Benim davam. Tanışalım istedim. Gözümün içine bak. Nasıl bir yükün altına girdiğini bil istedim. O kadar uğraştım be savcı.
Savaş.
Peki ben olabildim mi? Ha?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan, ben sen olacakmışım? Babasının arkasına gizlenen zengin bebesi. Kimsin sen?
Savaş, Savaş dur, bilerek yapıyor, yapma.
Meryem, bak şimdi de sayende bu kadar insan paramparça olacak.
Yapma!
Peki, teker teker olsun ama birinden başlamak lazım.
O namluyu benden başka kimseye çevirmeyeceksin.
Sen nasıl istersen.
Savaş, hayır.
Abi!
Savaş! Savaş!
Berk diğer tarafta seni bekliyor. Meryem'in babası, Güçlü'nün annesi, Sevinç, hepsi. Benden selam söylersin.
Savaş! Savaş dur! Savaş! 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 Savaş dur! Savaş!
Oraya tek başıma gitmeyeceğim.
Öldü mü? Ö- öldü mü? Bi- bitti mi yani? Ha? Ö- ölmüş mü? Ben, ben ne yapacağım şimdi? Ben ne yap ben ne yapacağım? Ben, ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Al bu silahı git buradan. Sen buraya hiç gelmedin, tamam mı? Hadi git. Git. Hadi.
Oğlum. Oğlum sen misin? Neredesin?
Oğlum. Benim oğlum. Benim oğlum mu? Kalamadın oğlum anacığınla. Kalamadın oğlum. Kalamadın oğlum anacığınla. Benim oğlum. Oğlum kalamadın anacığınla. Kalamadın.
Kimselere gidemem, derdimi söyleyemem. Üç günlük bu yalan dünyada her an candan can kopsa da tek kelime edemem. Derdimi söyleyemem. Küskünüm bu yalan dünyaya, en acısından ah, kara sevda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.